Mal ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bu videomuzda CSGO'da 2v2 atıyoruz. Neden olmasın? Her videoya böyle gireceğim artık, neden olmasın diye bu malı bir bıçaklayayım. Aa ben yiyor, benden yiyor lan bıçak. Ha? Lan! Allah kahretsin. Yanımda Samet, Vertex, İbo, Mami ve ben varım. Hoş geldiniz lan. Giriş yaptım da. <laughs>
Ha.
Aa dur lan ben de yapayım.
Hoş bulduk.
Ya salak mısın? Ne bakıyorsun öyle?
Onun oyunum kastı ama yoksa vuramazdım ki.
İsa solunda hemen.
<laughs> Onu da vurdum. Tamam. Samet de giriş yapıp geliyor. O zaman videoya geçelim. O zaman
Başla.
başladım efendim. Selamünaleyküm.
İçinden geçeceğim.
Aa, bunu kapatmayı unutmuşum lan. Freeze time 2 saniye yapıyorum. Çok beklemeyelim. Azıcık 2 saniyecik bekleyelim. Ne olacak ki?
2 saniye çok değil mi?
Birbirimize vurabiliyoruz mu?
Az değil mi?
Aa, vurabiliyormuşuz. <laughs> Özür dilerim.
Aa ben zırh almadım galiba. Bir tık.
Bana bir bakış var lan, dur dur, kafam tarama beni.
O.
Çok bakıyorsun.
Senin atacağın yalana sokayım.
O da yedi. Gel gel. Ya ne vuruyorsun kafasına? Ben vuracaktım.
Kanka niye pusuyorsun? Yani pusmuyorsun kanka, adamlar gelmek zorunda.
Ki
Niye?
Oğlum ben zaten rushlamadım ki.
kanka Dusty Long oynuyoruz. Ne pusmasından bahsediyorsun lan?
Baba siz gelmek zorundasınız sonuçta bana ne?
Oğlum bu nasıl bir oyun tarzı ya? Oo, işimiz var ha.
Bomba kuracaksın bunu, ben mi kuracağım? Nerede bu? Siktir git senin gibi oyuncu.
Diğeri buradaydı.
Yalan oyunculukla
Oğlum CS'yi özlemişim ya. Attıklarım gidiyor ya.
ben özlemedim. Senin yüzünden özlemedim.
Öyle artık dayı.
Oğlum. Hangisini vurayım şaşırdım.
Vurabileceğin, sen vurabilecek kabiliyette biri değilsin ki.
Oha, ne diyor?
Easy.
Baba sensin a**ım iyi. Ben Mami değil ki.
Oğlum Mami beni geçmiş ya, taşıyor beni.
Yok lan.
O.
Silahın elime geldi amına.
Helal lan sana.
Silahını
Orospu.
Doğru konuş lan.
kanka adam beni. Ne yaptın lan? O ne amına?
P90 alıp rushlayacağım.
Sıçtım. <laughs>
<laughs> Ukunarak konuştum çaktırma.
Arkadaşlar Samet sana bir anı olsun bu.
Bak yine geldi.
Hey, you.
Flash.
Kör ol. Abi gene Nuri indi bilgisayara ya.
Orası.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Benim editim lan.
O.
Ama tek gelin ki vurayım lan.
Koydum şimdi.
Operatör çek, AWP çek.
Dur bir dur dur ananı.
O ne oğlum amına koyayım. <laughs> Samet abi.
<laughs> 50 vurdum, 50 vurdum.
Mami tarayarak giriyor ya sayda.
Lan.
İbo 50 vurdum.
Baba adam P90 oynuyor.
İbo o aim ne?
Ağlama.
Ben kötüyüm kanka.
Sen Samet'ten de olsam indin.
Ben iyiyim demedim.
Ne ya?
75.
Lan o flash değildi.
Flash mı?
<laughs>
Ya bir vuruş. HS vuramadım bir türlü.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok kolaysınız lan. E-sporcu falan çağırın yanınıza. <laughs> Ya şorttan falan tutuyorlar terbiyesizlere bak.
Ananı.
Sen AWP mi çektin?
Aa.
40 vurdum Samet'e. Short'tan tutuyor.
Gözükmüyor ki.
Geçti mi lan?
İbo 71 vurdum. İbo 71 vurdum.
Geçmiş mi? Nerede?
Pistolle vur. <laughs> Pistolle vur.
Nerede oğlum? Ben kolsuzum.
Ben kuruyorum ya.
Pistol al, pistol al, pistol al, pistol al, pistol al. Yukarıda tam tepende.
Sayda geçmedi değil mi lan bu?
Aynen aynen duymadın sanki.
Geçti bu arada.
Orospunun kulağını bilmiyorum ben. Nerede olduğumu biliyor şu an amına.
Oo!
Oğlum yemin ediyorum sayda geçtiğini düşünmüştüm. Duymadım seni. Sonradan ayak sesini algıladım da. Kanka sesler az bende.
El aldık. El aldık.
Oo opera AWP oynuyorsak tamam abi. Buyur.
İbo Allah belanı versin senin.
Kanka başlamak zorundayım.
Aa.
Kanka rushlama zorunda ne demek ya? Aa dur. Dur. <laughs>
Baba biz de eski P90'cıyız.
Ama böyle olmaz.
Ben de ne geleceğim alayım mı?
Merhabalar.
Orospu o nasıl çıkış?
Nerede lan gördün mü?
Yo. O ne gerçek.
Mami Negev çekmemişsin, M249 çekmişsin. Ma.
Yanlış. Bu olmuyormuş.
Dağlara taşlara sıkıyor.
Hayır. Şey gibi değil. Negev gibi değil kanka o yüzden.
Yanlış silah çektim Mami.
Ha, öyle mi?
Oo villa ne alacağım opera şimdi AWP'yi görecek he.
Öyle mi? AWP mi?
Gel ha. Gel.
E gel mi? Mami atsana bana.
Gel.
<laughs> Aldım ben de. Otosunu.
Bu ne?
Oto mu çektin cidden?
Ne oldu, duvardan mı attın?
Götünden yedi.
Hemen arkanı dön.
İbo busla ben. Ne yukarıdaymış ya.
Kendime çekeyim elimden tutayım.
İkisi de <laughs> birisi sağ aşağıdaydı, birisi sol yukarıda.
Ney?
Hemen kutu arkası birisi var. Hemen onun aşağısında birisi var.
Nerede bu, aşağıda mı yukarıda mı?
Vurdum.
Helal lan.
Ben attım önce biliyor musun?
Bende AWP var ha.
Nerede öldün lan?
Vurdum golümü. Aa, çömelerek vuramadım.
Bir dakika gelsin lan. Pus. Lan AP o AP. Manyağa bak yok ki.
Gitti geçti.
Ahmet ya. Mesela.
Ben atıyorum ölmüyor çocuk.
İbo hiç mi vurmadın?
Lan. Kendi kendime smoke attım ya.
O. İbo bir tık yedik.
Oyun niye AWP'ye döndü? Ha?
Nerede?
Oyun niye AWP'ye döndü?
Arabada.
Niye bunu yaptınız?
Ha görmedim.
Ben sinirlendim işte, bunu yapmayacaktınız.
Git konuşma.
Ya skorun kadar konuş. <laughs>
O zaman hiç konuşamayacak.
Mami sen. Aynı takımdayız Orospu, sen niye benim yapıyorsun?
3 tane kelime söyleyebilir ya. O ne? Al.
Ne? Ananı adam iyi ki bu arada.
İkisi de aşağıda lan.
Hayır bu arada yukarıdayım ben.
Hayır yalan söylüyor. NGV aldı.
Hayır.
Ya NGV alıp P90 atmışsın yere, yalan konuşma, görüyorum.
Evet.
Al sana bak, P90 uçtu. Hemen sol dibimizde olabilir bu mal.
Sen kahin misin?
Ya nasıl biliyorum ya.
Mal babandır.
<laughs> Ağlam. Oğlum babamla doğru konuş.
Allah.
<laughs>
Çok içten küfür etti.
Ne güzel trigger lan. Hoşuma gitti. Bir daha söylesene.
<laughs> Bu lan.
Aman oğlum, gel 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 mami gel. Nereye gittin lan? Oğlum cesur deli yürek ya. Oğlum senin vallahi ekranda kafan gözükmüyor. Çık oradan. Çık oradan. <laughs> Kafan gözükmüyor, çık oradan.
Kanka geri çekil bekle.
Gelmek zorundalar değil mi?
Evet.
İkisi de burada mami. Mami deyince de garip oldum ama. Mami ona da vurdum. Mami. 62 vurdum. Mami çık vur.
Abi sen.
He?
31 vurmuşsun.
<laughs>
31 8 2.
Baba adam yürüyor.
31 vurmuşsun ne demek lan? <laughs> E çıkın. Al işte ya. E bu dur. Ben de oynayayım. Mala bak bak. Aa ikisi de burada.
Geldiler mi?
Evet biri geldi.
<laughs> Hadi ama.
Dur lan.
Hiç vuramadım. <laughs> Bıçak atmaya gitti.
Hemen elimi kolumu
İbo onu al.
İbo git benim şeyde şey var, silah var.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Bir silah hem de.
Şeyde.
İbo ile oyun oynuyor.
Short kısmının silahım var. Git al.
Orospu niye geldi? 89 vurdum ya. Ben hala site'da beni bekliyor sanıyorum.
He öyle bekle. Süper kahraman atlayışı.
<laughs> Ney?
Süper kahraman atlayışı yaptım sana.
He, Deadpool. He.
Ya öyle severim.
Al. Flash atıp gelecek. Uyarı taşı attım, geri kaçtım.
AK'yi aldım.
Kanka bu şurada şurada. Daha gelmedi o.
Nerede sizi? AK attım al.
Ne? Ah, M'ye bastım yanlışlıkla. Yedi bir
Anamı oraya.
Altında AK var.
Oradan kaçar. Bir git bu yer buradayım.
Nerede?
tane. Site şeyde mavide büyük ihtimal.
Ananı.
Mavi. <laughs> Manyağa bak bak bak, psikopat herif amına.
Yanıcı geldi.
Biri yaklaşıyor, biri yaklaşıyor, biri yaklaşıyor. Diğeri yakın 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 yakın, önünde hemen. Yanında hemen. Çıktım vurdun ikisine, çıktım vurdun ikisine de.
Öyle mi diyorsun? Nerede?
Allah kahretmesin.
Vallahi orada değilim lan.
Tarama lan. Adama tarayacaksın.
Yeah.
Adama kafası açık hani, vuracağım bir tane mermiyi. O seni bıçaklamaya gelecek.
Kim o?
Daha kaç tane vuruyor mu?
İbo.
661 ne ya?
Ha, Trabzon'a şila.
61 yedi benden. Oradan geçmiyor mermi. Oradan geçmiyor.
Ay,
Mal.
Çok iyi vurdu.
Mami var ya.
Kaçta bitiyor bu arada Besi?
16.
Döndü. İzle.
Ne çeksem ya? Aha Mami. Adımı yansıtma. <laughs>
Onun siz alttan çıktı. Yukarıya bak.
Biri sağ sol pitte, biri pitte, gösterme gösterme, bırak gelsin. <laughs> Gelince haber et, tamam mı?
Arabada var bir de.
Biri pitte oğlum, bana bakıyor şu an biri.
O ne lan?
Hayda pompalı çekmiş.
Sen mi vurdun?
Adımı yansıtma zamanı derken bunu anlayamadım.
Burada.
O ne lan, biri gelmiş oğlum.
Lan.
Samet amına.
Oğlum 3 tane vurdum, çocuğa ölmüyor.
Baba diyorum. Manyak eğlendim. Ama ben eğlendim ha şu an.
Ama bir şey diyeceğim, çok kolaysınız.
Orospular ölüm.
Al o zaman.
Kolay. Mami'yi adama ver, beni adama. Hadi bakayım.
Tamam oğlum, seni alacağım. Bir dahaki rounda.
Ben kolsuzum kanka ama ben Mami'yle oynamakta. Ben oynayamam.
Mami.
Arabaya gitti, arabaya gitti, arabaya gitti.
Arabalar arabalar arabalara. Mami o ne lan?
Bomba attı.
<laughs>
Arabada şu an bir tanesi.
Mami çık oradan.
Çıkma çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Salak çıkmayacaktım mal.
Dur dur. Ya sana güveniyorum o yüzden.
Aa kafam. 31 vurmuşum ama.
Dıcı dıcı dıcı.
Sıçı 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 sıçı. Ben site'da mı oğlum? Allah kahretsin ya. O zaman bunun zamanı geldi. Yanıyor. Niye yanıyor? O ne?
53 vurdu.
Niye bomba yiyorum? Sol altın, sol altın geldi. Çıkma çıkma.
Böyle bir şey yok amına. Neler burada amına.
Orospu uçan pompalı.
Yani için açık lan, doğru söyle amına.
Gel gel mami mami. Gel gel. <laughs> Mami elime bak.
Ben de alsaydım keşke, neyse.
Al.
Dur gideyim alayım.
Alamazsın, süre bitti.
Orospu. 82 82 canı. Bir mermi canı var.
Lan o ne amına? O ne oğlum?
Ay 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 ben.
Hadi takımlar değişsin, çocuğa haksızlık amına.
İlk el bu kadar. Tamam, şimdi takımları değişip geliyoruz, bu kadar. Teşekkürler.